Aport al da gel oğlum benim be. Allah'ını severim senin be. Aferin oğlum. Aport! Aferin benim paşama be. Allah'ını severim senin be. Senin Allah'ını severim senin. Getir oğlum, gel, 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 gel buraya. Buradayım oğlum, buradayım oğlum. Aferin oğlum, gel, gel, gel oğlum. Aferin sana, getir Arthur, aferin, gel. Gel oğlum buraya, gel, gel. Buraya Arthur, Arthur. Aferin paşama, gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum bakayım, gel. Gel oğluma bakayım, gel. Gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Aferin, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Bravo oğlum be.